Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sadece sudan giden karakterlerle oynayacağız. Bakalım şimdi sudan giden karakterlere. Bende olmayan yok. Bunlar gidemiyor diye biliyorum. <clears throat> Şimdi Eevee gidebiliyor. Juju gidebiliyor.
Oh, Gregory.
Durun arkadaşlar, ben hızlıca sudan giden karakterleri sev şey üst tarafa toplayacağım. Azıcık bekletiyorum. Evet arkadaşlar, ben bunları bir köşeye ayırdım. Eğer unuttuğum yer varsa özür dilerim. Şimdi hangisiyle oynayacağız? Bu arada tek hesaplaşma haritasında oynayalım. Oynayacağız daha doğrusu. Hangisiyle oynayabilirim? Ben ilk önce nedense Eevee'den başlamak istiyorum. Eevee ile oynayacağız. Eevee ile neler yapacağız artık bilmiyorum. İnşallah güzel geçer her zamanki gibi. Evet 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 evet. Zorlu. Zorlu olacak.
Mommy needs to find a host.
Benim bildiğim, of, öldüm.
Avenge me, children!
Ya çok çabuk öldüm be. Ya of. Bunun ölüm şekli böyle miymiş? Eevee oynamayalı çünkü uzun zaman oldu da. Neyse tamam. Juju'ya geçelim.
The spirits don't like softly, for the dead listen close.
Evet, Juju ile oynarız, yapabiliriz diye düşünüyorum. Hadi bakalım Juju, göster kendini. <clears throat> Çok zorlu olacak, geçecek.
Oh, you better bring it.
Gel biz seninle arkadaş olalım. Ama internet.
Oh, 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 that's gonna
Öl artık, öl artık. Ben ölüyordum. Şöyle yapalım direkt. Öyle yapacağım. Buradan böyle vuracağım. Hı. Almaya giderim birazdan. Şunu da alayım. Poco alacak. Ya Allah kahretmesin. Ben öleceğim.
You heard my Gregory. You heard me.
İlerle bakalım.
My needle is on
Sen ne cüretle beni yükümü alırsın he? Ama internet.
That's my business.
<gasps> sekiz bit. Ben bugün kapalıyım kanka. elli sekiz canım kaldı, elli sekiz. Abo. Öl inşallah.
Get
Abi sen benden ne istiyorsun?
Doll maker, so
Abi kim, kim birinci oldu? Ben üçüncü mü ne?
stitching up that W, y'all.
Hile var. Ben bunu saymıyorum. Ben ikinci olmuştum ya. Angelo ile değil, Shade'le oynayacağım.
Rocking the bougie bayou aesthetic.
Shade güzel bir karakter. Oyna diyemem. Shade güzel bir karakter ama fazla kupa. O bizi yoracak. <clears throat> Sudan ya hatırladığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla ya da Will ama ha, Willow gidebiliyordu ya. Gidemiyor muydu acaba? Gel bakalım sen gel. Sen kimi alacağını sanıyorsun? Oğlum hadi artık ya. Heh. Ultiyi şimdi kullanmayacağım. Oo, öleceğim. Ölmedim. Kim? Carl. O Carl var ya, ikide bir bir adam öldürüyor. Görüyorum onu. Burada altıya altı o yükü benim almam lazım. O aldı. Allah kahretmesin. Ya internet. Aklıma aldın. Ya oğlum internet yüzünden kaybettim birinciliği ya. Ya bu ne arkadaş? Tekrar oyna diyeceğim. Ben birinci olmadan şeyle dönmem. Ben orada birinciliği hak ettim. Ben orada birinciliği hak ettim. İnternet yüzünden benim birinciliğim gitti orada. Ali yandık. Gelir şimdi bana doğru. İnternet de çekmiyor ki. Öf, yükü de kaptırdık. Burada da mı Ali var? Orada da Amber var. Ama ben kaçmam için internetin bana yardımcı olması lazım. <clears throat> Baksana, baksana. Öf, diğer ki şeye geçelim. Hadi internet, internet, hadi artık ya. Hı, tamam. Evet, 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 evet. Hangisini? Angela mı, Ali mi? Ali mi, Angela mı? Angela'yı deneyelim.
Oh, boo-hoo.
Şaka yaptım. Ali.
I know your
İnşallah Ali ile beceririz. Bence beceririz diye düşünüyorum. Hem kupası da az.
Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyorum. Girdim öylesine birkaç maç atıyorum her zamanki gibi. Girdim. E, o neydi? Süper Ender Ultra Efsanevi falan oluyor ya. Bana oradan ikili şey oldu. Ultra Efsanevi oldu. Sonra arkadaşlar dörtlü oldu. Oradan birincisi birinci olarak Ali şeydir. Ali en son çıktı galiba. Ee, C yok. Pierce çıktı. Sonra Drago çıktı. Sonra Ali çıktı. En sonda Giant çıktı. Giant. Anlayamadım ben de. Sonra bir tane daha açtım. Efsane Star hediyesinden doksan tane karakter üstünü geçtiğim için. Oradan da Pierce'ın o kostümü geldi. Gizemli. Bence güzel bir kostüm o ya. Atladım mı? Hayır. Bu da benim. Ama ben seni yedim ki.
You call that a fight?
Sen orada öyle dolaşırsan kötü olur.
That's a nibble, mate.
Canı doldu mu acaba? Öldüm mü? Ne oldu? Kaldım mı? Öldüm mü? Abi. Gel buraya, gel gel gel. Gel. Aa ne güzel.
Careful, mate.
İçinden geçeceğim şimdi senin.
Smarter. Channeling pure swamp ninja.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Yendim maçı, ne oldu? He?
Sweet as.
Tekrardan oynayacağız arkadaşlar. Böyle birinci, ikinci, ilk üçe, ilk üçe girdiğimizde hep aynı karakterlerle oynamayı düşünüyorum. Bakalım. O Lily var, Colette var, Kaze var. O var da var.
Show me your scars, you flaming galah.
Var da var diyorsun yani. Evet evet evet. Çok iyi.
That's not a knife.
Bir taşta iki kuş.
This is a knife.
Mükemmel. Kaç yükümüz oluyor bizim? üç, altı tane yükümüz oluyor. sekiz bit de var burada.
You watching? Because I'm watching you.
Gel bakalım gel. Gel. Sen gel. <gasps>
You're in croc country now. I'm the brains.
Nasıl oldu bu? Yedinci olmuş. Ya abi çok saçma sapan yeniliyoruz ya. Yemin ederim çok saçma sapan yeniliyoruz. Kime seçeyim? Bir tek Angelo kaldı seçmediğim.
Tears by Angelo.
Angelo'yla da oynamaktan nefret dolusu nefret ediyorum. Yani oyuna gelmeseymiş olurmuş yani. Bir şey değişmezmiş. Kesin ve kesinlikle yandık.
Rocking the bougie bayou aesthetic.
Benim bildiğim kadarıyla Angelo evet suda hızlı gidiyor.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Hadi artık.
I'm buzzing, baby.
Ya Allah kahretmesin be. Teşekkür ederim boğucuk. Öl artık. Hele şükür.
Hashtag winging.
Bakıyorum arkadaşlar, Angelo'yu mesela bine bir insan neden kasar?
Flutter and fly off to the sky.
Yani oynaması zaten çok zor.
Some drama.
Nasıl kasıyorlar anlamıyorum, anlamıyorum. Ben burada şeyi seçeceğim. Yani bakıyorum öylesine geziyorum Türkiye dünya sıralamasına falan bakıyorum arada sırada. Yani adamlar kasıyor yani. Megalodon Mac, Bass, Spike. Yandık. Sen bana oradan vur. Vuruyormuş. Yükü de aldı zaten. Ben seni öldürmeden hiçbir yere gitmem. Abi. Ya ben vurmadım ki. Ulti dolduralım bari. Kaçarız. Meg'e bak ya. Hayır. Hayır be. Sıkıştım. Sıkıştım. Ya siz çok hainsiniz ya. Ulti doldurabilir miyim acaba? Dolduramadık. Şimdi oradan beni sıkıştırır. Evet. Ya abi Spike sen var ya. Çok adi bir karaktersin. A- adi. İnsan azıcık yardım eder. Juju'yu mu alsam? Yok ya, evi almayacağım. Juju'yu alacağım.
Mm, this hot mess is gonna melt your soul, child.
Yemin ederim kalbimi kırdı. Çok üzüldüm. Bunlar ne?
I'll skin you alive.
Evet, hadi artık. Evet. Vur da göreyim. Yetişemiyor, kaçamıyor da zaten. Ha, tamam.
Told y'all not to mess.
Bedavaya yükler alıyoruz. Daha ne istiyoruz?
Ama hızlı olmalıyım. Oradaki yükleri yoksa gaz alıp götürecek. Şöyle. Ya abi Finx var ya. Sen buraya gelmekle büyük hata yaptın.
I'll preserve you.
Ben varım çünkü. Lan internet. Heh.
Get stuffed.
Aa, bunun yanına düşmüşüm.
You heard my voodoo. You heard.
Çok iyi.
Put all your hands in one basket.
Bir tane daha yük var şurada. Mükemmel. Ama internette çekerse. Burada var mı? Yok. Tuzak kurmuş olabilirler. Ne olur ne olmaz. Buraya bir sıkayım. Şuraya bir sıkayım.
Vibe check. Straight fire.
Şuraya bir sıkayım. Kim kalmış? Kar mı? Abi geliyor.
Bad voodoo. Angry juju.
Bay bay Carl. Öldürmez değil mi beni? Sen beni öldür.
I'm built different, y'all. <laughs> Stay mad.
Vaa! Hava atıyorum azıcık. Ya öl artık Allah aşkına, yoksa ben öldüreceğim. Aa, yanıma gelmiş.
Who collects my stay mad.
Yürü git.
Vibe check.
Ama yani ya benim şeyliyim.
Taste the venom. I'm putting strings here.
Benim of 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 of. Kimle oynayabilirim? Eve ile oynayacağım.
Aren't they lovely? I am your forever friend.
Aa, maça gir dememiş ki. Eve ile oynayacağım. Eve ile oynayacağım. Juju ile bence bin kupa yapmak zor. Bir karakter. Evet evet.
Kids, follow mommy.
Of. Ya yanımızda bul mu doğmuş?
Oh dear, now I have to use force.
Ya
Mic check. Gonna do
öl artık, öl öl. Lan. Öleceğim. Ya <laughs> internet. Ya sen buradan geçemiyorsun ki. Şanssızlığın.
Ah, be better, please.
Atalım şunları. Nereye gidiyorsa gitsinler. Bana da adamın yerlerini göstersinler. Ha, üçü de nereye gideceğini biliyor. Tamam. Üçü de bula gitti. Bula öldü ki.
You'd better start behaving.
Kaçıyor. Ama kaçamaz benim elimden.
What a waste of resources.
Seni şuraya bırakalım, kimse görmesin.
Lan öldüremedim ya. Lan senin yüzünden adam kaçtı. Allah kahretmesin. Kaze yapacak bir şey yok aslanım. Öldün sen, bu kadara mahkumsun.
Primitive life form. <laughs> Pathetic. Off you pop.
Ne oldu? Kazandık.
Wait till I tell the
Bedavaya. Ama internet. Arkadaşlar, burada videoyu kapatıyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.